Diyorsun oğlum? Sabahtan beri sen çalışıyordun.
Ya bırak suya atladım sabahtan beri bak. 10 kere gittim geldim ya.
Ben mi dedim git gel ya? Evet, Suriyeli.
Havuzun güzelliğine bak. Bak şuraya bak. Şu kamerayı bir çevir. Bak.
Ne havuzu ya? Feyyaz Bey'i çekiyoruz. Feyyaz Bey, yukarı çıktıkça karınca kadar oluyorsunuz. Nefesin kesildi.
Ne nefes aman.
Plexiyi kırdık, kaç kaç.
Nerede o kamera?
Buraya yetişecek mi çok merak ediyorum ben ya. Az kaldı.
Karınca gibi geldi.
Buraya yaz sadece bile. Hop!
Ne haber Feyyaz abi?